Arkadaşlar bugün havuzdan son çıkan çekiyoruz.
Evet.
Havuzdan son çıkana ödül var. Ben ayarladım.
Hadi giriyor.
Hadi gir.
Girdim. Çok iyi.
Boyumuzu geçiyor bir de bakın arkadaşlar.
Aa, benim de bile geçiyor.
Bakın.
Benim de bile geçiyor.
Arkadaşlar bir de ben artık yüzmeyi öğrendim.
Ben öğrenmedim hala. Keşke öğrensem ama. Çok iyi.
İyi ve güzel.
Ah.
Bakın size alacağım.
Ya Yusuf git yanımdan. Yanıma gelme, korkuyorum senden.
Arkadaşlar alttan yüzmeyi deneyeceğim.
Ben de birazcık sanki soğuklaşıyor gibi.
Arkadaşlar bir de bakın batarsam şöyle bir şey yapabilirim.
Galiba bu birazcık uzun video olacak. Çünkü ben çıkmam. <laughs> Ah, çok iyi. Havada da durabiliyor.
Arkadaşlar biz burada bayağı kalacağız ama siz büyük ihtimal 10-15 dakika izleyeceksiniz.
Evet. Ben çıkmam çünkü.
Sadece yarışma kısımlarını.
Evet.
Ben burada böyle kadar yüzebilirim arkadaşlar.
Azra bak.
Çok iyi.
Ben burada böyle kadar yüzebilirim.
Bakın. Bak.
Ama
Ayağım yere değdi.
Bak.
Suyun altına gidince. Değdi. Yine değecek bakın. Yine değdi. Burnuma su kaçtı.
Arkadaşlar çok güzel. Altında kalabiliyorum ben.
Ben de. Hadi nefes tutma yarışı.
3, 2, 1. Allah.
Hile mi yaptım gerçekten sana?
<laughs> Boğuluyordum.
Çok iyi.
Allah'tan benim boyum uzun.
Bakın.
Bakın. Şöyle oluyor arkadaşlar. Bakın boy vereceğim.
Şimdi ayaklarımı yine yere değdireceğim.
Arkadaşlar bugün bungalova geldik. Bakın şöyle.
Gözüme su kaçtı.
İki katlı bir ev var. Bak.
Olmaz. Ay, ama.
Şimdi ben yatırmaya çalışacağım.
Al.
Ay.
Ben seni kurtarmaya çalışıyorum.
İyi.
Arkadaşlar daha tam yüzmeyi bilmiyoruz ama ben çıkabiliyorum.
Ben de.
Ben de.
Bakın boyumuzu geçiyor. Şu kadar.
Sadece havuzda böyle şey kalmayı bilmiyoruz.
Arkadaşlar ben de yüzmeyi öğrendim. Bakın.
Bakın.
Hatta suyun altında da durabiliyorum. Gözlerime su kaçıyor. Hep acıyor ya.
Oh. Sakin olmak lazım burada.
Ah, gözlerim benim. Gözlerim yanıyor. Sanki sabun gibi ya.
Arkadaşlar şimdi saunaya gireceğiz.
Gördün mü sana <laughs> dokundum.
Ben girmem. Ben çok sevdim.